Nasıl anlatsam?
Aa, doğru.
Beykoz, Çengelköy,
Ay gezmeye gezmeye unuttum.
Her gün geçiyoruz.
Gezmeye gezmeye unuttum ya.
Beylerbeyi Sarayı.
Her gün geçiyoruz.
Değil mi?
Yani evet.
Böyle orada çok şık bir restoran vardır. Ben orayı çok seviyorum.
Ne restoran orası?
Balık. Ama her şey var. Yani
İftara balık yiyoruz.
İftara balık.
yo, şimdi şöyle dedim ki Gülşah Hanım balığı çok sever ama dedim iftarda sevmez, et sever dedim.
Biz ne yapacağız? O seviyor.
Onun için sizler için et, balık, dünya mutfağından Seray Hanımlar için özel yemekler
Beni dünya mutfağı sağ ol aşkım.
Sen dünya mutfağısın.
getirteceğiz.
Ben dünya mutfağı.
Uğurkan Hocam da zaten
Kendisi çünkü uluslararası bir
Uğurkan abi?
her şeyi seviyor.
insan. Onun için onu Seray süper diyoruz biz.
Ben her şeyi yerim.
Umut Bey, ben sizin de her şeyi yiyebileceğinizi düşündüm açıkçası.
Ben?
Öyle bir tip var
Ama ben bu
Nereden bu kanıya vardın?
sizde.
Bu kanıya nereden vardın?
dediklerini yemem biliyor musun? Bu dediklerini ben yemem yalnız biliyor musun?
Neden?
Kebap sever Gülşah Hanım.
Ama
Hayır, onunla alakası yok.
Kebap mı sever?
Sen bizi şöyle bir kandırmaya çalışıyorsun sanki. Ben bunları yer miyim sence?
hayır ya.
Balık restoranına gideriz dedin.
Hayır, ben hiç böyle şeyler yapar mıyım? Ama Umut Bey bence her şeyi yer.
Yer.
Yani çok politik bir cevap vereceğim
Yemez misiniz?
5 dakika sonra.
ama iftarda insan ne bulursa onu yer.
Evet.
Orada okeyim.
Bir de sen mütevazisindir, her şeyi yersin.
Ben her şeyi yiyorum bu arada
Ben de her yerim.
Bir de misafir umduğunu değil bulduğunu yer diye de bir laf
gerçekten.
Bir dakika sen bizi bir
var.
Öyle zaten.
dakika. Aa, sen bizi al götür.
Çok, o iyice iyice bizi aldın. Aldı.
Aldı bizi restorana götürüyor. Diyor ki size diyor işte et var diyor.
Fix menü.
He diyor.
Size diyor ne isterse.
Ama size fix menü.
Bulduğunuz neyse.
Size diyor dünya modası diyorum.
Mutfağı. Dünya modası.
<laughs> Dünya mutfağı var diyor. Ondan sonra işte Uğurkan Bey'e de böyle böyle. Sonra da diyor ki
O.
Misafir umduğunu değil bulduğunu.
misafir umduğunu ne bulduğunu yer.
Yani işin sonunda hani Umut Bey öyle deyince ben de öyle bağlayayım dedim.
Ne yapalım? Yok canım, ben de merakımdan sordum.
Evet.
<laughs> Her şey var.
Hı.
Hepinizin damak tadına göre.
Doyacağız.
Evet, tabii ki de.
Tamam.
Ne demek?
Güzel.
İyi. İkna olduk. Doymuş kadar da olduk.
Teşekkürler.
Fiyatları alayım.
Sofrayı kuran kaldırsın dermişim ben.
Topuklu ayakkabım 90 TL.
Hı.
Elbisem 350 TL. Küpem 20 TL. Çantam da 30 TL.
Hediyeler alacağım.
Ben bu elbiseyi nereden tanıyorum?
Hemen söyleyeyim Umut Bey.
Nereden? Hemen söyle.
İkinci sezon, pardon, sezonlarım yine karıştı. İkinci sezonun başlarında ben zaten bu elbiseyi giydim model olarak.
Sezonları karışmış.
Sonra bir ben giymişti hatırlıyorsanız. Aynı saçı yaptığı için gösterdim zaten.
Sen olay çıkarmıştın. Saç.
Aa, hatırladım. Sen resmini gösterdin.
Evet. Aynen.
Evet.
Bu da aynı model. Evet, kabul ediyorum.
Yok etme istiyorsan.
Deseni ve rengi farklı.
<laughs>
Asla kabul edemem.
Ama bugün şöyle oldu.
Aha.
Ben bugün farklı mağazalara da gittim. 3-4 tane elbise denedim zaten. En son bu elbiseyi gerçekten üzerimde yine çok beğendim. Bu rengi de çok beğendim. Son bir saatim vardı. Başka yerlere de bakabilirdim ama dedi ki terzi, bir saat içerisinde ancak teslim edebiliriz. Hani daha sonra gelirseniz belki kestiremezsiniz dedi. Öyle olunca o an karar vermem gerekiyordu ve ben de bunu aldım.
Terzi ve ne işin var? Bir dakika, bir dakika.
Boyunu bu uzun.
Ha, kısaldı.
Mesela bu benim üzerimdeki model aynısı Ferda Nur'daki de model. Aynı model elbiselerin hepsi. Sadece
Şu an üzerindeki Ferda Nur'un.
Evet, desenleri farklı. Bu da uzundu.
O zaman bir şey söyleyeceğim.
Uzun sevmiyorum.
Ben elbiseyi değiştirdim ve bu elbiseyi daha önce giymedim.
Gülşah, sana söyleyeceğim özellikle. Ya bu elbiseyi kim tasarladıysa her başka dijital baskıda elbise başka bir şey oluyor. <laughs> Çünkü onunla alakası yok.
Ben elbiseyi değiştirdim ama.
Terzi dokunuyor da elbise kendi iskeleti olarak çok
Umut Bey.
Evet, kullanışlı bir
verimli bir elbise. Mesela
Umut Bey, ben bunu Özde'nin giydiğini bildiğim için bir takım değişiklikler yaptım elbise üzerinde zaten.
Peki bir şey söyleyeceğim Özde.
Evet, kolunu kesmiş olmadığı için.
Neden uzun, hani bu halini gördük, aynı şeyi 3-4 kere yaptınız. Niye uzun bırakıp başka bir şey yapmaya çalışmadın?
Çünkü uzun da bir tık hani akşam yemeği olduğu için bana birazcık fazla gibi geliyor. Yani iftar yemeği sonuçta. Bir de ben zaten benim tarzım biliyorsunuz midi boy çok seviyorum ben. Onun için babet düşündüm ama belki bir tık basar diye babetle de kombinlemedim. Çizme sezonu tamamen bitmiş, çizmeyle düşündüm. Onun için en son yine buna kaldım.
Ben de biraz aynı fikirdeyim.
Ben de aynı fikirdeyim.
Yani sizin fikirlerinizi alayım. Ben hani belki bana öyle geliyordur.
Podyumda yürüdüğü andan itibaren dedim ki herhalde Özde kilo aldı dünden bugüne. Yani hem belki ceketin daha kısa oluşundan dolayı pantolonun formundan bir kere çok üstüne yapışmış. Bu pantolon, daha doğrusu bu kalıp senin kalıbın değil. Demek ki aynı şeyleri düşünmüşüz.
Ya ben de aynı şeyi hissediyorum.
Aynı söz hiç.
Mesela sen pantolonu çok yakıştırdım diyorsun ama çok daha iyi pantolonlar burada kullandı.
Ve de hep diyordu ya hani ben pantolon giymem, sevmiyorum, onun için hep etek falan.
Evet, sevmiyorum.
Sonra pantolon giymeye başladı ve biz döndük dedik ki sen kendine haksızlık etmişsin.
Evet.
Çünkü çok doğru kalıp da çok doğru ama doğru kalıp başka bir şey. En önemli şey aslında o giydiğin pantolonlar, pardon, başka bir şey. Ama bu giydiğin kalıp senin kalıbın değil. Ben seni olduğundan daha hacimli görüyorum şu anda.
Yani ben de öyle görüyorum. Bir de normalde bu İspanyol paçaları biz giydiğimizde ya da boru inen paçaları, bol paçaları giydiğimizde olduğumuzdan daha uzun durur bacaklarımız. Bu bacak boyunu da kesmiş seni.
Çünkü şuralar çok yapışık. Bacak boyunu kes. Bak şuralar çok aşırı yapışmış bak. Aşağıya doğru çok güzel iniyor. Arkadan çok fazla problem yok. Bak şuradan üstü muhteşem duruyor. Farkında mısın?
Zaten hocam programda sunduğum için, yani bugün benim programıma konuk geliyor Betül.
Oturuyorsun.
Evet, oturuyoruz zaten.
Çanta nerede?
Evet, görünüyor tüm kıyafet. Onun için ayakkabıma da tona ton seçmeyi tercih ettim.
Göster ayakkabını da o zaman.
Ama hazır oturuyorken de pantolon hakkımı kullanmak istedim yani.
Sonucu hiç yapmıyorsun yani.
O zaman bir dakika, o zaman hemen girişmeyin ya.
Çantası nerede?
O zaman seni otururken mi hayal edeceğiz?
Sakin olun. Evet.
Çantası nerede?
Tamam Özde'yi o zaman otururken hayal ediyorsak pantolonu yorum yapmıyoruz gibi görünüyor.
O zaman buraya yürüyen
Öyle mi?
Ama Seray Hanım,
sandalyeyle gelseydi.
O zaman sana böyle bakacağız.
o zaman kafeye gittiğimizde de oturuyoruz, ayakta mı yemek yiyoruz?
Şimdi şöyle,
Böyle bakacağız.
Çanta da almamış.
burada birçok Burada birçok kişinin zaten konseptine göre değerlendirildiğinde kırılmaması gereken puanları zaten jüri bazen diyor ki evet konseptin böyleyse böyle olabilir diyor. Ben de bugün bir program sunuyorum ki zaten Betül'le bunu konuştuk. Oturduğumuz bir program. Onun için de zaten böyle bir tık salaş, bir tık böyle hani tatlı bir şeyler yapmaya çalıştım. Çünkü sosyal medyam için program sunuyorum. Çanta almama sebebim de Emel'cim.
Neden stiletto giydin o zaman?
Program sunduğum için programda çantayı tutmayacağım.
Bana ne? Biz burada bir saniye.
Bir saniye ben konuşuyorum.
Defileye giderken.
Ben aldıysam sen de almak zorundasın.
Ya konu Özde olunca niye hepiniz birleşiyorsunuz?
Bir dakika.
Bunun.
Eve gidildiğinde mesela demediniz mi? Konseptinize göre çanta almayabilirsiniz.
Bize böyle bir şey söylenmedi ama.
Ben program sunuyorum ve programımda çantaya ihtiyaç duymadım.
Peki dış sesle konuştun o zaman bunu değil mi? Çanta almazsam olur.
Evet, tabii ki de.
Onlar da okey verdi zaten.
Tabii ki de zaten.
Ama biz defileye giderken çanta aldık yani burada.
Bak ben bu programda evde yılbaşı kutlarken bile çanta alıp geldim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu programı ben 9 aydır yaşıyorum.
Otur kızım.
Siz rahat olun.
Otur, Otur.
O zaman niye
Seray Hanım bir soru sorabilir miyim?
Bacağın da üstüne.
Ay şu anda da geniş görünüyor, inanır mısın yani?
Otururken zaten bir rahatsızlık vermez.
Seray Hanım bir şey sorabilir miyim? Peki o zaman neden siz Betül'ün bacaklarına bir şey dediniz? Özde böyle dedi, ayağın gözükecek ayağı dedi.
Ayak gözüküyor.
Gözüküyor, ayağımız zaten.
Biraz önce de dedi ayağım gözüküyor.
Evet.
Tamam o zaman çanta da lazım.
Betül'ün zaten ben elbisesinin alt kısmını doğru bulmadığım için
Oradan
Zaten öyle bir şey.
bir puan kırdım. Şimdi böyle oturduğunda tabii ki rahatsız etmeyebilir ama bu pantolon Özde'nin pantolonu bence değil.
Böyle de ne güzelmiş.
Çünkü burada çok daha iyi pantolonlar ve tulumlar özellikle buldun giydin. Bunun rengi güzel ama bence renginden de biraz daha geniş Renginden de olabilir.
Rengi de olabilir. Ben de onu düşündüm.
Belki hani siyah olsa bu kadar rahatsız etmez.
Pantolonun kalıbı değil.
Keşke bayağı bol inen bir pantolon giyseydim. Mesela o kum saati gibi olan formu senin buraların daha çok çıkarmış. Yoksa
Çanta.
Ay sizin.
çanta tamam, çanta olmayabilir. Demek ki çanta.
Ama bize de söyleyecekler o zaman.
Ama burada
Şimdi bir şey söyleyebilir miyim? Geçen hafta bir dakika. Geçen hafta hatırlıyorum, çok net bir şekilde hatırlıyorum.
O geçen haftaydı.
Elif ev konseptinde çanta almamıştı ve siz de
Ben de almadım.
Var, örnekleri var.
demiştiniz ki konsepte göre zaten çanta
Evimde aldım ya çanta.
Örnek.
Söylüyoruz hayatım.
almamanız çok normal.
Evdeyse diye söylüyoruz onu ama bunda söylendi mi size?
Evet.
Hayır.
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 Ben dış sesime söyledim.
Söylenmedi.
Program yapıyorum.
Evet, dış sesi şu an haber geldi. Sunucu olduğu için çanta almama hakkını kullanabilirmiş. Dolayısıyla çantadan puan kırılmayacak Özde'de. Ama hani başka şeylerden kırmak isteyen vardır yoktur, ona bakarız.
Yani bu durumda 4 üzerinden değerlendirilmeyecek.
Şimdi
5
Hayır.
5 üzerinden
üzerinden değerlendirilmeyecek. Çünkü zaten bunu
5.
değerlendirilecek.
konuşmuşsun. Bu konuda puanın kırılmayacağı için gayet normal.
Evet, sadece şu var bir konu olarak, hani ben oturuyorum diyerek hani vücuduna tam olmayan bir pantolon giymesini ne kadar ne yapacağımızı herkes kendi içinde karar verir.
Fakat
Genel havan.
şimdi söyle genel hava.
Hı, söyle. Sen söyle söyle.
Şimdi oturman ya da oturmaman konu değil. Ben oturuyorum, onun için böyle tercih ettim.
Orasında da değilim. Tabii ki konseptleriniz çok önemli. Fakat ben sana baktığımda ben genel olarak beğenmedim seni. Montun evet güzel, güzel de yapmışsın. Sırtında da var. Dön bir sırtını.
Dön.
Sırtında da var hareketler. Önünde de var hareketler. Ama ben montun güzel ama bu şekilde kombin etmeni sevmedim. Ben bugün seni beğenmedim. Montunu sevdim. İster otur, ister çanta al, alma. Müsaade ettikleri sürece zaten bu kuralları aşan bir kız hiçbir zaman değilsin.
Danışmadan hiçbir şey yapmam.
Nasıl?
Danışmadan hiçbir şey yapmam. Acemi bir yarışmacı değilim yani.
Danışmadan hiçbir şey yapmayacağın gibi sen çantayı, aksesuar bir şeyleri eksik yapan bir kız değilsin. Bir kere burada biz seninle bu konuyu bir kere yaşadık. Ya aksesuarın ya da çantan eksikti. O da bir kere yani bu senin bu yarışmada Özde'nin ya bu yarışmanın tarihinde Özde ilk defa bir şey unutmuştur. Onun dışında zaten kuralları ihlal eden bir yarışmacı hiçbir zaman olmadı. Son derece de eksiksiz, son derece de daha çok şık geldiğin zamanlar olduğu için söylüyorum. Ben bugün ya pantolonundan ya içindeki kısa tişörtünden ya yani bir şey sevmedim. Yoksa oturmuşsun, kalkmışsın, çantası gelmişsin,
Gülşah pantolonundan olabilir.
Pantolonundan büyük ihtimal. Çünkü tişörtü falan-
Yani bana hacimli geldi. Bana kendisini daha böyle bol şeyler giydiğinde bile kendini bu kadar zayıf gösteren bir kız.
Çok-
Bugün sevemedim. Geçenlerde Su, dündü ya dün penye pantolon giydi.
Evet.
Mesela.
Su. Nasıl onda sevmediysen pantolonu, bugün de sen de sevmedim.
Bugün herkes fırtlamış nasıl olduysa.
Bu kadar. Bu kadar. Sana fikrini soruyor muyum şu anda?
Hakikaten ha.
Evet, enteresan.
Yani sürekli bu fırtlamış fırtlamış muhabbeti var ya, bunu en çok yapan insanlar bugün kendi fırtlatmışlar.
Peki şu an seni kale almıyorum. Ceketim nasıl?
Fırtlatmadı ayrıca bir dakika.
Ceketini söyleyeceğim.
Serdar.
Ben önce bir fiyatları alayım.
Bir tık da ceketli
Özde.
Modeli ona göre değil.
Fiyatları
Kalıbı.
Ayakkabılarım 80 TL, pantolonum 130 TL, tişörtüm ve bir gömlek de almıştım. İkisine 50 TL verdim. Ceketim 100 TL, ıvır zıvırlarım 45 TL, küpem 35 TL.
Aksesuar hani o pullar şeyler.
Evet, aynen.
Şimdi ceket, tasarladığın ceketi ben sevdim. Gayet güzel olmuş. Bunun altına böyle yerlere kadar bir etek olabilirdi. Bir tütü etek olabilirdi. Çünkü bu payetler, tütüler ben seviyorum. Jeanle de onu sporlaştırabilirdim. Keşke yani şunu sana içimden kalkıp vermek ve bunu giydirmek geliyor ki izleyicilerimiz
Hakikaten çok güzel olurdu.
Evet, tatlı olurdu.
Gerçekten yani o pantolon şu an bunu değiştirmek istiyorum. Çok yakışırdı. Keşke düşünseydim.
Ve tütü etek olsaydı mesela
Evet.
Boyu.
direkt makasla o ceplerden direkt onu böyle kessen daha kısa bir jean montla
Evet, tabii.
Gülşah.
Evet ben beğenmedim. Çünkü iyi durmamış üstünde. Hem dar duruyor hem paçaları kısa duruyor. Yanlarından açtırman lazımdı, paçalarından açtırman lazımdı. Emanet duruyor, senin değilmiş gibi duruyor. Havalı mısın? Evet havalı duruyorsun. Ama senin değil bu. Yani sanki suyun bedenini alıp giymiş gibisin. Ve senin gibi bir kızın bu hatayı yapması doğru değil.
Öyle.
Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Evet.
Özde.
Efendim.
Şimdi ben olumsuzların hepsini konuşuldu zaten. Ben olumlu kısmını konuşacağım azıcık.
Şimdi bir defa böyle bir salopetin içine giydiğin bu aleverde gibi gözüken tişört çok başarılı. Çünkü kollarını şöyle yaparsan düz bırak. Tam böyle dirsekte duruyor. Çok güzel bir tişörtmüş.
Bilerek böyle bir kol aradım zaten.
Farkındayım, farkındayım. Çok da güzel olmuş. Eğer şu kadar kısa olsaydı daha da düdükleşirdin. Çünkü tulum dar sana bu kısımda.
Çok dar, evet.
Evet. Yani ve bu tulumun mutlak suretle yere değmesi gerekiyor. Senin boyunda, senin ebatında, senin proporsiyonunda birinin, yani benim ayakkabıları hiç görmemem gerekiyor. Ya tulumlardaki en büyük sorundur zaten tulum ve salopetlerde şurası bir şekilde bir oturur. Erkekte de kadında da. O yüzden olabildiğince bir beden büyük, iki beden büyük almak gerekiyor. Bazen oturtamıyorlar kalıplarını. Böyle şey çabalıyorlar. Bir pantolon yapayım, pantolonun üzerine de üst yapayım. Ve tek parça olsun zorluyorlar. Neden bilmiyorum bu tasarımcılar. Hani böyle dümdüz bir tulum gibi salopet yapacaksın.
Biz çok giydik 70'lerde
Bu kadar.
Ben bayılırım
tulumu.
Evet.
salopete ama işte dediğim gibi.
Ben de çok seviyorum.
Ben çok severim.
Ama salopetin olayı gerçekten aşağı doğru kendini bırakmasıdır.
Dökük severim yani.
Ben de bırakayım.
Aşağı kendini bırakması yani.
Umut bir de lafına girdim.
Yani içinde dönebilirsin gibi düşün.
Benim sevdiğim salopette ve bol paça olduğu zaman ayakkabının
Vallahi ben de bırakmıyor.
Evet, görülmemesi gerekiyor.
görülmemesidir. Bu bir yazılmamış kural dersiniz ya.
Yürürken, yürürken, evet.
Yürürken çünkü bol paça oldu mu ayakkabının görünmemesi çok daha güzeldir.
Gerçekten öyle.
Kanundur bu ya.
Evet.
Bu bir moda kanunudur.
Evet.
Yani böyle bir şey kabul edilemez yani.
Aşağı kendini bırakmadır yani şey gibi düşün. Bir kazağını yıkıyorsun, astığın zaman aşağı bırakır ya kendini kazak. Kazak hep kendini ağırlık merkezi çünkü aşağıyadır. Yani ağırlık merkezinin aşağıda durması gerekiyor. Yukarıda durdun mu düdük gibi bir şeye dönüşüyor. Yer çekimi kanunu. Onun dışında bak bu sarı detay, bunları çok iyi başarıyorsun. Yani bu bir tesadüf değil, değil mi?
<laughs> Değil, bilerek sarı ip aldım.
Değil. İşte yazı tipografisi.
Yazı fontu, bilerek onu aradı fontu.
Çok güzel.
Evet, onu da bilerek aldım. Mesela ya çizgili bir tişört alacaktım.
Tipografi de deniyor, font da deniyor.
Çizgili tişört de denedim.
Ha?
Siyahlarının tonu uymadığı için ve siz o ton farkını sevmediğiniz için o çizgili tişörtü tercih etmedim.
Evet. Onlar çok başarılı.
Yazılı tercih ettim.
Evet. Çantan da harika.
Kolu da bilerek böyle yaptım.
Çantana da bakalım. Çok güzel bir çanta mesela.
Çok güzel çanta.
Çok güzel bir çanta. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Özdeciğim, çok arada kaldım. Çünkü genel havanı çok beğendim. Fakat üzerindeki ana parçam dar ve kısa. Ve arkadan hele yani dedim Özde bunu nasıl giymiş?
Seray Hanım, size yemin ederim salopetlerin hiçbiri bende dökülmüyor.
Almasaydın salopet.
Dökülmüyor.
Peki daha etek gibi, peki bir şey söyleyeceğim.
Vallahi dökülmüyor.
Etek gibi olan mini, yani etek gibi olan salopetlerden senin üstü böyle gelen.
Vardı. Kareli. Ütü kare.
Ha, etek gibi olan vardı tabii ki de ama ben bugün turist rehberiyim ya, o böyle çok elbiseydi.
Yani bu
Ben onun için bir tık hani spor şık olmak.
yani çok dar, karar vereceğim puanda ama genel havan yani kombin olarak fikrini çok sevdim. Sadece üzerindeki parça senin parçan değil, dar.
Teşekkür ederim.
Evet, aksesuarın, gözlüğün, eteğin, ayakkabılarını göster.
Muazzam ayakkabılar, müthiş. Yan dön bakayım, topuğuna tekrar bakmak istiyorum. Olağanüstü. Ayakkabı, etek, her şey çok güzel. Üstündeki parçayı tabii ki berbat bir kombinleme şeklin olduğu için şu anda Fethiye'ye böyle gidemezsin. Çünkü bu bir sonbahar. Sonbahar renkleri, sonbaharda giyilebilecek bir ayakkabı, çanta, kemer, uzun etek, üzerine neden senin gibi bir yarışmacı bunu bu şekilde giyip de altına bir jean short, beline bir şey bağla, ne bileyim altına bir yırtık jean, sandaletler, Fethiye'desin. Fethiye ya yani en sıcak yerlerden biri ve yaz ayındayız. Yine o küpelerini tak, yine bunları tak, ne bileyim tahta bilezikler tak, bir şeyler yap. Yani ben bunu nasıl isterdim biliyor musun? Madem püsküller var. Bunu biraz böyle kırpıştır. Jean bir şort giy diyeceksin, ben jean şort giyemem.
Giyemem.
Daha uzununu giy. O zaman jean giy, yırtık bir jean giy. Kovboy çizmeleri. Kafana bir tane kovboy şapkası tak. Neden?
Üzerimdeki yalnız bir elbise ve siz elbise olan şeylerin size'ını bozmamızı istemediğiniz için ben de mecburen şu gördüğünüz penye zaten üzerimde o kadar çirkin duruyor ki bunu kapatabileceğim en iyi yöntem bu olduğu için bunu yaptım.
Bak ne dedim sana, bunları biraz kesebilirsin. Ben onun elbise olduğunu zaten dün gördüm. Bu elbise kimine göre de tunik. Şimdi bunu böyle bir yarım giymişsin falan, kullanma şeklini beğendim. Bunu böyle bir kırpıştırsaydın, bir şeyler yapsaydın. Altına bir jean falan, onun boyunu kesebilirdin. Bu şekilde gelmene gerek yok. Şimdi şöyle baktığımda etek, kemer, çanta, ayakkabı, kolundakiler muhteşem. Ama bu ton sür tonu yakalamıyor. Çünkü altındaki bir kiremit rengi, tarçın rengi ve üzerindeki patlak bir oranj. Yani birbirini yakalamıyor. Hani o bir kırık beyaz bir şey olsa yine altındaki olmaz. Çünkü sen Fethiye'desin ve bu sonbahar. Ha baktığım zaman havalı duruyor musun? Evet havalı duruyorsun. Ama bu püsküllü penyenin kombini asla bu olmamalı. Yani altı sevdim, kombinle uyduramadım. Çok yükselemedim ben. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne haber Özde?
İyiyim Umut Bey, siz nasılsınız?
İyiyim. İyiyim. İyiyimdir herhalde. Şöyle, senin parçan da çok zor bir parçaydı. Rabia'ya nasibini alsın diye aldığın.
Severek almıştı
Hatta
Evet ama
Özde ama.
alırken şey demişsin. Ben bu parçayı ben olsam çok iyi kombinlerim demişsin.
Rabia kombinleyemez demiş.
Evrenin çalışma hızı çok hızlı oldu ve bir gün içinde <laughs> bunu sen
hop geri geldim.
Nasıl kombinlenemez diye.
yaptın. Bunu sen yaptın. Ben sana otururken, bu arada gelirken de çok dikkat etmedim, bakmadım. Bugün dedim sürpriz olsun, herkes çıktığında göreyim istedim. Önden bakmayayım diye. Falan yapmıştım. Bir dönsene.
Ben o hareketi o kadar başarılı buldum ki yani bir de bir şey de yok harekette yani ne ya, eteğinin yanı açık. Ama sol omzundaki püsküllerin devamı orada olduğu için benim çok hoşuma gitti. Normalde bu iki rengi sevmem ama sen de çok sevdim. Bu arada ben şey konusunda Gülşah'a katılmıyorum. Yani yazlık mekanları da İzmir, Fethiye, Antalya, Bodrum, neresiyse artık Ayvalık. Yani herkes çantasına, bavuluna iki tane topuklu ayakkabı alıp tatile gidiyor yani. Mekana giremezsin zaten akşamüstü. Hani herkes, bütün kadınlar topuklu ayakkabıyla geziyorlar, çıkıyorlar.
Tabii ki çok haklısın ama bu sonbahar hayatım, Eylül, Ekim, Kasım'da giyilecek bir ayakkabı. Bu yazlık giyilecek bir ayakkabı değil. Hani bunu bir kadın olarak söylüyorum ve giydiğim ve kullandığım bir parça olarak ben kendi fikrimi söyledim. Tabii ki sen beğenmemiş olabilirsin.
Ama yani çok keskin söylüyorsun ya, o yüzden diyorum yani.
Olmaz. Benim için olmaz. Senin için olabilir tabii ki. Benim için olmaz yani. Mümkün değil benim için.
Hani bir kuralmış gibi söylüyorsun. Bence olur.
Benim için bir kural yani. Komik. Ben şimdi bunu kalkıp Fethiye'de kalkıp böyle bir ayakkabı giysem ki...
Yanları açık. Hiç komik değil. Komik bulmuyorum. Ben çizmeli kadınlar görüyorum çizmede ya.
<laughs> Bak çizme yazlık kovboy çizmeleri vardır. Giyersin çıkarsın, o başka bir şey. Ama bunun manası başka bir şey. Bunu bir file çorapla giyersin, opak çorapla giyersin, sonbaharda giyersin. Benim kullandığım tarzda bir ayakkabı. Ona dayanarak söyledim. Sen doğru buluyor olabilirsin. Okey, problem yok.
Ama bugün almış yazlık ayakkabı.
Hayatım sezon sonu diye bir şey var biliyorsun. Kış sezonundan kalanlar var, alabiliyorlar, problem yok. Yani ben hala o peluşları bilmem neler hala şu anda sezon sonu indirimleri olduğu için
Vitrinlerde görüyorsun.
Acaba bir tık rengi mi sonbahar gibi geldi Gülşah?
oradan da alabiliyorum. Hayır, renk gayet yaz renkleri de olabilir, problem yok.
Bakayım bir de ayakkabıya.
Ama bu ayakkabı deri, önü kapalı, kalın topuk.
Yani stiletto'nun bağcıklısı
Ya sizin için olabilir arkadaşlar.
diye hani tip olarak.
Ben bunu kullanmam. Benim için olmaz yani. Ben fikrimi söyledim.
Bu arada rengi gerçekten kışlık. Yani bu tonun üzerindeki de, tarçın rengi etek de. Normalde yan yana sevmem.
Hepiniz beğeniyor olabilirsiniz. Seray da, Uğurkan abi de sen beğeniyor olabilir.
Tabii tabii yok. Evet evet. Evet.
Bana uymuyor yani.
Tamam. Bana uyuyor. Ben çok beğendim.
Olabilir tabii ki.
Eteğini yorumlamanı da çok sevdim. Ya ikisini birlikte çok ilginç buldum bu arada gerçekten. O hareket nereden geldi aklına? Yanını açmak.
Umut Bey, ben
Önce eteği yaptın mı merak ediyorum.
şöyle evdeyken aynanın karşısına giydim bu elbiseyi. Dedim ki ne yapabilirim?
Ne yapacağım dedim.
Böyle sürekli bir şeyler denedim. Sonra tek kolunu giymemeyi tercih ettim. Hani üzerinde şöyle bir hava duruyor gibi geldi. Tek kolunu öyle giymedim ya da böyle düşük kullanacaktım. Bu daha hoşuma gitti. Bir de elbise olduğu için hani tişört olarak kullanamayacağım için siz kızabilirdiniz elbiseyi neden tişört yaptın diye.
Hı.
Elbise formunu bozmamak adına ve o şey olmasın diye de hani dedim ki bari şu püskülleri de yandan görünsün.
Anladım.
Yani bilmiyorum, hani zaten zor bir parça olduğu için benim için en azından.
Çünkü Rabia'nın bir tık daha avantajlı bunu giyinmesi. Ama ben de tüm hatlarım ortadaydı yani ekstra ekstra. Teşekkür ederim.
Ben bayağı beğendim seni ya. Yani sevdim kombinini.
Çok sağ olun.
Dediğim gibi kahverenginin yaz aylarında böyle bir şey vardır.
Hı hı.
Yani yazlık bir renk değilmiş gibidir. Ekruyu ve beyazlı kullanılmazsa. Ama güzel olmuş. Bilekliklerini de çok sevdim kolundaki.
Teşekkürler.
Küpelerini de çok güzel. Beğendim ben.
Sağ olun.
Bende mi sıra? Bak avokado topraklıyor şu an beni. Gayet pozitif enerjideyim.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
<laughs> İyi geliyor.
Ne yapıyor?
Şimdi Özdeciğim, seçtiğim parçalar etek, kemer, ayakkabı, çanta, bileklik, bilezikler.
Ben de mi oynuyorum?
Çok güzel parçalar. Onları sevdim. Bir tarafa koyuyorum. Ve fakat benim için o içindeki elbiseyle hiçbir şekilde yan yana gelebilecek parçalar değil. İki dünya bir araya gelse benim için gelemez. O kadar net söylüyorum. Ve senin gibi bir yarışmacının bunları bir araya getirip böyle bir şeyi hani iyi yaptığını düşünüyor musun sen? Beğeniyor musun kombinini?
Ben bu parçayı yapabileceğim en iyi şekilde yaptığımı düşünüyorum.
Bu parçayı çok daha farklı yapabilirdin.
Çünkü ben jean sevmiyorum ve kullanmayı da sevmiyorum hayatımda da.
Jean kullanma, başka bir şey kullan. Sen bu parçayı
Ben onu sadece örnekledim.
jean olmak zorunda değil.
Değil.
Bir de ben mesela bu
Cinle olmazdı zaten.
Mesela siz böyle bir penyeyle ne yapardınız Seray Hanım?
tarçın rengiyle aşkım. Ben vallahi şimdi benim vücudum ona uygun olduğu için
Cinle fakir dururdu.
Hı hı.
ben mesela atıyorum kovboy çizmesi bir tane yapardım.
Bir tane jean short.
Altına böyle kısacık bir şort yapardım. Yani üstüne
Şu bacaklarımla imkansız bir şey benim için.
hayatım şimdi elbisenin boyu çok kötü değil. Bir şeyler yapabilirdin ama yani şimdi bu yapmaya çalıştığını anlamakla beraber ben renklerin uyumunu da sevmedim. Turuncuyla kiremiti bir arada sevmedim. Yani bunu daha yazlığa gidecek şekilde, yazlık bir kombine gidecek şekilde yapabilirdin. Bir sürü şey yapabilirdin. Ne bileyim üzerine upuzun bir şey yaptırabilirdin. Sen bir kemerle bunu sırf içinden gösterebilirdin. Tek bacaktan bir şey çıkarabilirdin. Burası şort, burası şey gibi bir tarafı kısa ya.
Hı hı.
Şifon bir şeyle yapabilirdin. Yani ben biraz daha kumaşlardan mesela. Şimdi sen satenle kombinlemişsin. Saten dedin değil mi?
Saten değil.
Bu saten değil.
Gülşah ne dedin? Ne kumaş Gülşah? Bir saten dedi.
Saten o. Yalancı saten. Yalancı ipek.
Mesela kreple ben penyeyi bir arada pek düşünemiyorum.
Yalancı ipek arkadaşlar.
Ha, evet öyleymiş.
Yalan ne?
Saten. Yalancı saten.
Saten. Yani mesela o gayet uyduruk bir penye kumaş.
İnce. Ama incecik.
Onunla sateni de bir araya getiremedim.
Toz bezi.
Ama bu kombinini, bak bu kemerin, bu
İncecik ama kalın görünüyor.
Kumaşı mı?
Kalın görünüyor.
ayakkabın, bu
Buradan kalın görünüyor.
Ha, kumaş renginden.
çantan, ne bileyim üstüne bir tane gömlek şöyle yakası açık şuraya kadar yap. Çok yakışmış. Ama ikisi bir arada hiçbir şekilde olmamış bugün. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Ne haber kızım?
İyiyim hocam, siz?
Sağ ol. Özde ister moda olsun, ister herkes giyiyor olsun, renk uyumunu ben hiç beğenmedim.
Moda olabilir. Artık her moda olan şeyi de beğenecek halim yok. Kısa paçaları kabul ettirdiniz bana. <laughs> Ama bunu bu rengi edemeyeceğim. Sorun esas ne biliyor musun? Neden kışlık kışlık imajları ve kendi kişisel görüşüm tabii. Altındaki buradan yünlü gibi gözüküyor uzaktan. İnan bana renginden dolayı daha açık bir renk olsaydı daha farklı gözükürdü. Fikir güzel. Ben aslında şu ana kadar gelenlerin hep fikirleri beğendim. Çünkü o kadar zor şeyler ki. Sen tabii ki bu içindekini Rabia'ya uygun almışsın. Rabia da bunu uygun olarak giyebilirdi. Ama sen hiçbir şeysiz çok zorlanırsın.
Rabia daha rahat kombinlerdi bu parçayı.
Tabii Rabia da.
Fiziğine uygun aldım çünkü.
Birbirlerine çok kötü niyetli hareket yapmamışlar aslında.
Tabii fiziğine uygun aldın.
Ben
İkisi de
Değil.
yapmadım.
birbirlerine olabilecek parçalar gibi.
Değil. Heşek güzel. Umut'a şurada katılıyorum. Bu içinden onu gösteriyorsun. Buradan böyle eteği şey yapmış ama renkleri ben rahatsız oluyor. Renkleri beni rahatsız ediyor. Ne yapayım bugün böyle oldu.
Olsun hocam.
Bugün zor bir gün zaten. İçinden çıkabilecek bir iki kişi var burada. Çok da çıkamamış hiçbiri.